Sen futbolcusun lan. Deniz. Sen futbolcusun lan, kendine gel lan. Nereye geldiğin farkına var lan sen. Şerefsiz.
Ya bunu ya
Şerefsizsin oğlum sen, yazdığın şey. Ben seni ilk önce görüyorum. Şerefsizsin abi sen. Şerefin varsa gelmeseydin buraya. Hani ağzını burnunu kırmadıklarını dua et sen burada. Şerefsiz oğul şerefsiz.
bence daha farklı eylemler de yapılabilirdi ya. Kırmaktan mırmaktan ziyade. Vallahi bak yemin ediyorum.
Ya başka bir sürü eylem ben kırmak diyorum ya. Başka bir şey derim de burada demiyorum yani, anladın mı yani?
<laughs> Yani işte yani o, o eylemi yapmak lazım.
Ne diyeyim yani? Yani sokak çocuğu çok mu sokalım diyeyim yani.
Tabii, <laughs> tabii ya, ya diyebiliriz bence yani.
<laughs> Hayret bir şey yani.
Bence denmesi lazım.
Şerefsiz.
Ve yapılması da lazım yani bu arada.
Tam şerefsiz abi. Kusura bakmayın yani.
Ya mesela bir şey
Arkadaşlar, dün söylediğim kelimeleri başka yere çekiyor troll arkadaşlarımız. Öyle bir şey yok. Benim çocuğumun annesi Kürttür zaten. Ailesi de Kürt. Benim Kürtlerle hiçbir alıp veremediğim problemim de olamaz zaten. Onları da çok seviyorum. Ailesini de çok seviyorum. Sizin burada yaptığınız olayı başka yerlere çekmek. Yani o Deniz kardeşimizin burada saha içinde, futbol sahalarının içinde siyasi görüşünü aktarması problem değil. Futbol orası, futbol sahası. Kimsenin ideolojisi, kimsenin siyaset görüşünün orada yeri yoktur. Bunları yapılmaması gerekiyor yani. Yani ben sizden daha Kürdüm yani. <laughs> Onu söyleyeyim de burada. Oturur arkadaşlara da söylüyorum, olayları başka yere çekmesinler. İyi bakın o söylediğim şeylere. Futbol sahalarının içinde böyle şeyler yok. Olamaz yani. Kimsenin kimseyle derdi yok. Benim siyasi görüşüm bile yok. Anlatabiliyor muyum? Bırakın bu işleri yani. Ben buradan troll arkadaşlara sesleniyorum. Böyle olayı farklı yerlere çekmesinler yani.